Sindirim sağlığınızı güçlendirmeye hazır mısınız? Bugün mide ve bağırsak sağlığınızı güçlendirecek 3 doğal güçten bahsedeceğiz. Bentonit kili, alkali su, laktoferrin. Bu üçlü vücudunuzun kendini onarmasına nasıl destek olur? Hadi başlayalım. Bentonit kili doğal bir mineral kaynağıdır. Hastalıklara sebep olan toksinleri, ağır metalleri, vücudumuzdaki zararlı bakterileri çekerek vücuttan atılımını sağlar. Bağırsak florasını dengeleyerek sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına katkıda bulunur. Alkali, canlı ve mineralli su korur. Bu ürün canlı su olarak bilinir ve sağlıklı suyu temsil eder. Moleküler yapısı sayesinde hücrelerimize kadar ulaşır. Vücudumuzda bulunması gereken tüm mineralleri içerir. Yüksek pH sayesinde vücudumuzun alkali kalmasını sağlar ve tedavinin kalıcılığını destekler. Laktoferrin vücutta üretilen doğal bir proteindir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağırsaktaki zararlı bakterilerin büyümesini engeller ve demir emilimini artırarak demir eksikliği riskini azaltır. Ayrıca bağırsaklardaki demir, vitamin ve mineralleri hücre içerisine kadar taşır. Sağlıklı sindirime destek olur. Bu üçlü vücudunuzun kendini tedavi etmesine yardımcı olur. Toksinleri atar, bağırsaklarınızı onarır, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve size yeniden enerji dolu bir hayat sunar. Bütün bunlar yapıldıktan sonra vücudumuz kendini tedavi eder. Üstelik önerilen gıda takviyelerinin vücudumuza herhangi bir zararı ya da yan etkisi söz konusu değildir. Ve unutmayın, bu süreçte yalnız değilsiniz. Size ücretsiz destek oluyoruz. Sağlıklı günler dileriz.